Sözü hocamıza uzatacağım ama hocam öncelikle hangi zararlı maddeler keşfedildi bu değerli laboratuvarda? Yaklaşık 22 gündür bu çalışmayı yapıyorsunuz. CNN Türk muhabiri Sema Akbulut getirmişti örnekleri, deniz salyalarını bu noktaya. Neler çıktı hocam?
Şöyle iki etapta biz bu çalışmayı yürütüyoruz. Plankton Araştırma Laboratuvarı'nda tek hücrelileri, kamçılı algleri özellikle. Bir de temel ve endüstriyel mikrobiyoloji anabilim dalında da bakteriyolojik kirlilik var mı yok mu onu araştırıyoruz. İlk etapta tek hücreler açısından biz çalışmamızı tamamlamış gibi durumdayız. Bakteriyolojik açıdan da ilk veriler geldi. Fekal ve total koliform olarak yüksek miktarlarda bir kirlilik söz konusu.
Peki bu bakterileri neden oluşuyor hocam? Biraz önce bahsettiniz.
Daha çok evsel kanalizasyon atık girdisinin de bir göstergesi. Evsel endüstriyel atıkları da gösteriyor ama daha çok kanalizasyon atığını gösteriyor. Bu önemli bir bulgu en azından. Diğer bir çalışmamız müsilaja sebep olan canlılardı. Araştırma bölgesinden aldığımız ilk verileri biz önce canlı olarak mikroskopta inceliyoruz. Daha sonra malzememizi, materyalimizi fikse ettikten sonra çalışmaya devam ediyoruz. Ama bir de daha önemlisi onları kültüre alarak çoğaltmaya çalışıyoruz.
Öncesinde hocam oraya gelmeden önce şu an ekranda görünen nedir acaba? Çünkü burada çalışmalar devam ediyor, mikroskopta inceleniyor. Biz de mikroskop görüntüsünü görüyoruz şu an laboratuvarda.
Evet, bu bizim ötrofik alanlarda, yani özellikle kirli alanlarda bol bulunan öglena, diğer adıyla denizlerde Eutreptiella cinsine ait bir tür. Oldukça bol sayıda, bu da bölgenin kirli olduğunun göstergesi çünkü indikatör bir türdür. İlk etapta 2007-2008 yılında gözlemlediğimiz müsilaja sebep olan canlılar gene bu evrede de baskın durumdalar. Ancak farklı olarak enteresan bir genusumuzu daha tespit ettik. Bu da dimetil sülfür ve akrilik asit oluşumundan sorumlu bir cins, Phaeocystis adı veriliyor. Diğer ülkelerde de onların yoğun bir artışıyla köpüklenme, müsilaj oluşumları gözlenmiş. Eğer dikkat edilmediği takdirde bu köpük oluşumları daha da artabilir. Biz onu kültüre alarak canlandırdık, çoğalttık. Bu bize neyi sağlayacak ilerisi için? Denemelerimizi yapacağız. Bu canlının hangi stres koşullarında müsilaj ürettiğini belirleyeceğiz. Çünkü bu cins Polimorfik yaşam evrelerine sahip bir canlıdır. Yani kamçılı bir evresi vardır, bir de kamçısız müsilajı ürettiği bir evresi vardır. Çok şanslıyız ki biz her iki evreyi de elde ettik ve onları çoğaltmayı başardık.
Sanırım bu tüplerde de bahsettiğiniz şeyler var, evreler var. Yani deniz salyasından sorumlu tek hücreli canlı artık tespit edildi diyebilir miyiz? Elimizdeki o mudur acaba?
Evet, tek başına bu değil. Dediğim gibi 2007-2008'de müsilajdan sorumlu olan türler gene aktif vaziyetteler ama onlardan farklı olarak sularımızda belki vardı. Çünkü Yunanistan ve Karadeniz'de bu cins tespit edilmiş 1990'larda. Bu nedenle Marmara'da olması da muhtemeldi. Belki biz gözlemlerimizde bugüne kadar kaçırmıştık. Çünkü daha büyük mikroskoplarımız da hem daha iyi gelişti o yıldan bugüne geldiğimizde. Türü tespit etmemiz, gördüğünüz gibi bakın yüzeyde kabarcık yapmış hali de görebiliyorsunuz burada.
Yani siz ayrıştırdınız. İşte bu elimizde, hocamızın elinde gördüğümüz denizdeki müsilajı oluşturan tek hücreli canlı diyebiliriz değil mi hocam? Burada da 5 ayrı tüpte de biriktirmişsiniz. Biraz zamanı doğru kullanmak için hızlı gideceğim. Bu tüplerde de gelen bakterileri, tek hücreli canlıları çoğaltıyor musunuz acaba?
Evet, uygun besiyerlerinde onları çoğaltarak üzerinde işte gelecek için denemeler yapacağız. Azot, fosfor olsun, başka ışık faktörü olsun, sıcaklık olsun, değişik ortam koşullarına tabi tutarak strese sokup hangi evrede müsilaj salgıladığını belirlemeye çalışacağız.
Aslında ilk incelemeleri yaptınız. Bu incelemeler şu an hani bizi canlı yayında izleyen CNN Türk izleyicileri ilk incelemeleri görüyorlar. Şimdi nasıl bir ışık tuttu hocam bize? Yani salyaları nasıl temizleyeceğimizin bir cevabı var mı şu an? Ya da nasıl imha edilecek bu salyalar denizden de toplanmaya başlandı. Nasıl imha edilebilir? Bunlarla ilgili bir bize yol gösterdi mi acaba bu inceleme?
Tabii şimdi müsilaja sebep olan bir canlıysa siz önce o canlının ne olduğunu bileceksiniz. Biyolojisini bileceksiniz ki çözüm önerileriniz de ona göre olsun. Dediğim gibi stres faktörlerini belirlersek bu işi bir nevi çözmüş oluruz. Örneğin çok basit bir örnek vereyim. 3 mikrogram fosforda eğer müsilaj salıyorsa suda 3 mikrogram seviyelerinde fosfor olmaması gerekir. Bu bile bize bir ön bilgi niteliği taşır.
Bu örnek miydi, çalışmalarınızdan çıkan sonuç mu?
Bu örnek çünkü henüz daha yeni çoğaltıp şimdi onu strese sokup müsilaj oluşturmaya çalışacağız. Onun dışında şu an yapılan temizleme işlemleri de deniz için yapılacak bu noktada faydalı yapılacak her iş deniz için hayırlı. Çünkü yüzeyden toplanması demek o kitlenin ışığın Derinliklere inmesine sebep olacak ki aşağıda bulunan makroalgler dediğimiz ışıkla birlikte fotosentez yapıp oksijen, suya oksijen veren canlı grubu da bir nebze olsun faaliyetini yerine getirebilecek. Bu da orada yaşayan diğer canlıların biraz olsun nefes almasına yarayacak. Tabii oradaki makroalglerin de üzeri bu müsilajla kaplı durumda. Umarım ilk çaba sonuç verecektir.
Son sorumu sormak istiyorum. Peki bu dediniz ki temizlenmesi deniz salyalarının önemli. Peki gübre olarak kullanılabilir mi? Çünkü bu uzun süredir konuşuluyor. Siz ilk incelemeleri yaptınız, artık ayrıştırdınız.
Tabii tek hücreli özellikle alglerin bu yönde çok farklı biyoteknolojik alanlarda, endüstride kullanım alanları var. Neden olmasın, değerlendirilebilir. Kozmetik sanayinde, tekstil sanayinde, dediğiniz gibi gübre olarak, yem olarak bile kullanılabiliyor. Neden olmasın?